Bir şey mi istiyorsun?
<laughs> Çok sessiz geldin kızım. Hiç anlayamadım bile. <laughs> Düğün elbisenle mücevherleri bana ver demiştim ya, şimdi başka bir şeyler giyersin diye. Ben de bunları almaya geldim, o yüzden buradaydım. Yani güzelce saklayayım diye geldim. Anladın değil mi kızım? Ha?
Anne, e, banyoda sıcak su yok. Şofben nerede?
Yavrum, şohbene ne gerek var ki? Bu çok gereksiz bir şey. Evet, hem çabuk bozuluyor zaten. Bir de elektrik de yakıyor. Heh. Sıcak suyla yıkanmaya ne gerek var ki? Soğuk suyla yıkanmanın ferahlığını çok seviyorum. <laughs>
Şey anne, ben sıcak suyla banyo yapmaya alışığım.
Ne? Alışkınsın da ne olmuş yani ha? Annenin evinde sıcak suyla yıkanmaya alışıktın. Burada da kocanın evinde soğuk suyla yıkanmaya alış. İnsanın kocasının evine alışması gerek. Öyle değil mi? Hadi hadi soğuk suyla duş al, iyi gelir. Hadi hadi yavrum hadi.
Aa! Bırak. Sen. Ya, yani... Yani burada olduğunu bilmiyordum. Ben sadece...
Önemli değil Ayan. Banyoyu kullanabilirsin. Ben hazırlandım zaten.
Şey, Zoya... Zoya, abim seni arıyor ne zamandır. Konuş onunla lütfen.
Ayan tamam, konuşacağım. Nüzhet yolda olduklarını söyledi. Hazırlan hadi.
Zoya... Zoya, Nikat bir hafta sonra evlenecek.
Evet biliyorum.
Sonrasında özgür olacaksın, söz veriyorum.
Yani Ayan'la Zoya, Nikat'ın düğününden sonra ayrılmayı düşünüyor. Demek bir hafta içinde.
Bir hafta içinde mi?
Evet abi. Annem Ferhan abi onu söylüyordu. Ayan abinin ailesine de haber verdi. Düğün bir hafta içinde. Nişan da bugün. Abi, Zoya düğünden sonra gelecek değil mi?
İnşallah. Umarım Nikat'ın düğününe kadar hiçbir sorun çıkmaz. Sonrasında Ayan Bayan Faruki'yi getirecek.
Çok şükür. Zoya ile konuştun mu?
Hayır. Bana çok kızgın, konuşmak istemiyor.
Abi, biliyorsun değil mi? Sevdiklerimize küseriz. Merak etme abi. Benim bildiğim Zoya sana uzun süre küs kalamaz. Barışır. Tamam mı?
İnşallah. Sensiz yedi gün ne yapacağım Bayan Faruki? Yedi gün.
Anladım. Yedi gün.
Allah'ım, çok şükür sana. Yani Allah dualarımı kabul etti. Ayan'la Zoya bir hafta sonra kendileri ayrılmak istiyor. Bu aptal evden bir hafta sonra gidecek. Fazla beklememe gerek yok. Yemin ederim bir hafta sonra onu bu evde bir dakika bile tutmam.
Yetmiş yıl sonra bile Zoya Ayan'ın evinden gelemeyecek. Zoya'yı o evde tutacağım. Ve asla geri dönemeyecek. Asaf'a dönemeyecek.
Allah'ın izniyle her şey güzel olacak bugün. Hey bak, beni dinle. Bak, hiç dikkatsizlik gibi bir şey istemiyorum. Misafirlere sıcak yemekler servis edilecek.
Hı hı.
Tamam mı? Her şey kader, bunda hiç şüphe yok.
Ne?
Hiç, sadece Anne, anne, Nikat'a aldığımız mücevheri gördün mü?
Ah evet gördüm. Her şey güzelce saklanıyor. Hiç merak etme.
Anne. Raşit.
Evet.
Hediyeleri gördün mü? Her şey yolunda mı?
Her şey tamam Şirin, sakin ol.
Aa, nasıl sakin olayım? Misafirlere kim servis yapacak Raşit? Vacit amca gidecek bugünü buldu. Misafirlere servis mi yapayım, onlarla mı oturayım? Nüsret'i çağırayım ben. Aa, hayır, Nüsret Nikat'a yardım ediyor. Hümeyra. Hümeyra!
Zoya yapar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.